Lan.
Birisi bende.
Niye?
Dur.
Lan. Bana yapmayın oğlum.
Ne oldu?
Bana man yapmayın ya.
Bir daha atsana bir resmen.
Reset bir daha.
Bunny yapmadın değil mi?
Yok kanka yabanı yapmadım ya.
Ben açık değil.
Şş, biri bende gelse ya bir şey yapacağım.
Gel bakayım gel gel gel.
Biri bende gelsin kanka. Bir kişi lazım bana.
Geliyorum.
Ha. Diablo gel kanka.
Gel Piton. Tamam. Piton bak şimdi. Hazır mısın?
Kanka şu uca çıksana buradan. Buradan şuna geç kanka. Gel gel Akın gel.
Tamam bekle.
İso bir dur kanka sal bizi de.
Kapı kapı kaçta açılıyordu?
Hayır hayır Akın bak buna gel. Bundan da buna gel kanka.
Görkem ne yapıyorsun lan orada kamyonun arkasında?
Bir şeyler deniyorum.
Hadi Akın.
Sen
Görkem gelsene yanıma.
Eğil kanka.
arkasından görebiliyor musun lan?
Eğildim.
Ben buldum dur.
Kanka bak.
Kanka ben kaç dakika sonra çıkacağım?
Bak ayağa kalk.
dokuzda galiba.
Gördün mü bana?
Ayağa kalk Akın.
Kalktım.
Ha tamam.
Şş, Görkem gel gel, nereye gidiyorsun?
Ananı avradım.
Kanka dur dur. Bir saklanacak bir yer buldum.
Geliyorum Akın.
Piton.
Kanka zaman kalmadı.
Değil mi? Neyse, neyse tamam gel gel buraya.
Piton gel.
Tamam kanka.
Bak.
Onda dokuzda mı çıkıyor?
<laughs>
Okulda galiba.
Ne haber Piton? Buradan çıkılıyor muymuş? Aa çıkılıyormuş lan, güzel.
Niye herkes aynı yerde?
Yo ben değilim.
Birkan çıktı mı?
Ya oğlum o hız ne ya?
Geri zekalı yu- yukarı çıkmış eli kolu gözüküyor, haberi yok amına.
Sen beni nereden gördün? Ya
Tabii efendim.
Evimin belli oldu.
Oha!
Abi Görkem en son kamyonun buradaydı. Böyle buradan geldi, içeri girdi.
Kanka senin canın nasıl gitti lan?
şimdi ben mi ebeyim?
Evet.
Sonra buradan çıktı. Bu tarafa doğru geçmedi, eve doğru. İlk öncelik Görkem.
Niye görüşürüz?
Sen niye çıktın mal?
Burada yoksa sudadır o.
Mahmut.
Oy, İso'dan bir outplay. Ne yaptın lan?
Ben nereye geldim lan? Nereye geldim lan?
Aha! Geri zekalı.
Ne yaptın oğlum?
Nereye geldim?
Yürüsene bir yürüsene.
O.
O ne oğlum?
Çıkıyorum lan.
Bir git lan.
Kal burada kal, sakın çıkma, sakın çıkma.
Oha. Bulamaz ki kanka, imkanı yok.
İmkanı yok. İmkanı yok bulmasının.
İmkanı kanka yok yok yok.
Kanka Allah için bir Discord'a baksanıza.
Niye?
Niye?
Hı, hı, Tipe bakın kanka bir dakika.
Sallan beni.
<clears throat>
Bak bomba atıyor.
Discord'dayım.
O ne oğlum?
Böyle gözüküyorum kanka.
Ne?
Harbi mi diyor? Sen neredesin oğlum? Ben niye seni görmüyorum? <laughs>
İso mu böyle gözüküyor?
Evet kanka. Bak işte.
Siktir.
Ya Görkem sikeceğim belanı ha.
Kanka ben seni görmüyorum lan.
Ananın amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
Kanka ne yaptı?
Kanka Pito nereye gittin? Pito nereye gittin ama?
Ana harbi öyle gözüküyor. Oha! Kocaman lan.
Kanka. Oğlum evin üstündeki deli kim amına koyayım?
Benim, benim de ben buraya nasıl çıktım onu bilmiyorum.
Benim kanka.
İso sen çok farklı gözüküyorsun. Yürüsen etrafta yürü, etrafta yürü.
<laughs>
Oğlum bu ne amına koyayım?
Şeye baksana, İso'ya baksana, İso'ya baksana bir. Berkay.
Ha?
İso nerede?
Gitti kanka, orada değil şu anda. Aş altımda biri yürüyor.
Kanka ben
İso bu ne?
İso evin etrafında mı?
hala yukarıdayım değil mi? Yo ben yukarıdayım kanka.
Sen oraya nasıl çıktın lan?
Mahmut ben yukarıdayım değil mi lan?
Evet evet sen elleşme. Sen iyisin.
Yan- Yanlış görmüyorum herhalde.
Yerin iyi.
<laughs> Çok iyi oldu.
Tam ha. Hey.
Yüzde yüz boyunu kaybetti Birkan.
Yüzde yüz kanka ya.
Aha. Gördün mü?
Bunları sikeyim.
Sen oraya hiçbir şekilde çıkamaz ki.
Oğlum. Çıkamaz kanka. Ben ben bir nasıl çıktım bilmiyorum ki. <laughs> Yok daha fazla gidelim ya.
O kapıdan çık Birkan.
Aa.
Bir de shift basıyor ya. O komik.
Beni mi izliyorsun orospu çocuğu?
E, e, tamam, tamam ben
Evet.
Oğlum bu kim kanka böyle gökdelen kadar olan?
çıkmayayım kanka hiç.
Görkem,
İso. Baba.
Ben şeydeyim.
Görkem.
İso hareket et, İso hareket et, İso hareket et.
Efendim?
Arkadaşlığı kabul etsene.
Oha, İso ne yapıyor?
Dedi.
Nasıl ne yapıyorum? Kanka bir arada değilim ben. Ben nasıl gözüküyorum ki?
Kanka sen bildiğin haritada devsin.
Lan amına koyayım nasıl çıktın lan oraya?
Oha! Bildiğin ananı
Piton,
O kanka çıktık.
avradını.
Piton video izlenmiş.
Ha, ne videosu?
Bu oyun videosu.
<laughs>
Neyin videosu?
Oyna oyna.
Dediğim mi yanlışlıkla buldum ben burayı.
Ha,
Dolan dolan.
Lan buna basınca olur mu acaba tekrar?
Kanka videodan değil, ben nasıl çıktıklarını anladım. Piton sabahtan beri bir kişi istiyordu yanına.
Ha?
Ha işte o yüzden.
evet.
Ya orospu çocuğu buradan boost mu attırdın amına koyayım?
Birkan ne yapıyorsun Birkan?
Evet.
<laughs>
Ha.
Kanka ama ben nasıl ebeleyeceğim şimdi seni?
Lan.
Öyle ki.
E, şey nerede oğlum? Ben bir tek Akın'ı görüyorum. Diğerini göremiyorum ki ben.
Kanka ama bu ad- adaletsizlik yani ben oraya hiçbir zaman çıkamayacağım.
Ben kanka
Ben çıkıyorum buradan.
Evet o yüzden kolaydı.
al birisini gel.
Ben çıkayım buradan.
Bunu alıp geleyim.
Kanka sen bilirsin, çık istersen.
Yani bu adaletsizlik gibi kanka.
Öyle eğlencesi olmaz. Çıktı İso, çıktı bu arada.
Ananı sikeyim.
İso sana geliyor. Olabilir.
Hmm.
Evet sana geliyor İso, sana geliyor. İso.
Allah. Tak.
Aynen devasa olmadınız.
Allah belanı, ne yapıyorsun amına?
Helal lan, iyi kaçtı.
Neredesin lan? Allah seni kahretsin. Lan ne oluyor?
Ananı sikim, ne oluyor?
Korktum, ne yapıyorsun mübarek?
Oğlum nasıl oldu lan bu? He? Ben gittim E bastım, adam bana ne yaptın lan? Bütün ne yaptın amına?
Şşş. Havuzdaki kim öyle ya?
Havuzda, havuzda kim ya?
Çık lan havuzdan.
Oh.
Havuz su güzel mi kanka?
Sezonu açmış.
Su yeşil kanka.
Güzel
Birkan sezonu açmış.
Oğlum buraya Piton ne
kanka sezonu. Ulan Mahmut.
Ben aga ben ben Yeşilaycıyım artık.
yapıyorsun kanka sen?
Ben konuşma Soner.
Kanka Piton'a ulaşamaz ki bu, böyle bir şey yok.
Yo ben ineceğim ki buradan. Yoksa adaletsizlik olur.
Kanka seni öldürmeyeyim, beni pitona götür.
Anasını mı öl.
Kanka oraya nasıl gidilecek bilmiyorum ya.
Gel gel gel, beni takip et. Beni takip et gel. Çık buradan soldan.
Tamam ediyorum.
Devam et. Gel buradan.
Beni takip et diyor ama arkada kalıyor işte tak diye bak.
Harbiden amına.
Gel gel yukarı, buradan buradan yukarı.
<laughs>
Devam et devam et. Sağdan sağdan. Buradan buradan gel gel. Yürü. Sağdan sağdan. Gel buraya. Ya da devam et buradan, gel gel. Eyvallah kankam. <laughs>
Dur öldürme öldürme. Tamam restart at sen.
Ben dom, dom aldım.
Map biter restart at sen.
A- atamadım kanka işte.
Sağ ol aşkım.
Atamadım kanka.
Kanka son kişiyi bulunca öldürmeyi restart atasın.
Disconnect. Aynı mı harita mı?
Evet evet aynen de güzel.
Tamam.
Orası güzelmiş ama. Ben gittim ya abi. Bak real life diyor, gördün mü?
Akın gel gel burayı deneyek.
Ne var orada?
Söylemem. Akın geç. Ya Görkem siktir git ananı var ya şimdi.
Hı. Lan. Hı.
Görkem gitsene kanka. Akın eğil kanka.
Eğildim.
Kalk ayağa.
Geliyorum. Başladım.
Hadi görüşürüz beyler.
Oha.
Hadi git hadi hadi kaçın beyler. <clears throat>
Adam durmadan buk buluyor bırakıyor.
Bu arada Piton nereye gittiğini biliyorum kanka da oraya çıkamam.
Çıkamazsın kanka.
Neredesin la? Allah'ım inşallah evde önüme çıkmaz ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ha geldi.
Kanka bu arada oraya çıkılıyor. Haberin olsun Piton. Eğer bu map'te de oluyorsa tırmanılıyor oraya dümdüz çıkılarak. Haberin olsun.
Yok tırmanılmıyor kanka denendi onaylandı.
İyi o zaman.
Ya sal beni ya. Ananı sikeyim ya. Tuvalette kal.
İn şimdi aşağı. <laughs>
Evet.
<laughs> Tamam kanka.
Hı. Gel gel gel. Gel buraya. Buraya gel.
Gel bıçak gel lan. Gel lan. Gel bıçak gel.
Gel buraya.
Siz ne yapıyorsunuz? Ha, hani bana yok diyordun. O ha ha.
<laughs>
Bana, bana yok diyor adam kendisi yapıyor kardeş.
Kardeş ayıp amına koyayım. Senin yaptığın ne orospu çocuğu.
Bu ibne de mi çatıya çıktı?
Diablo ne yapıyorsun lan orada?
Kanka iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi.
Ananı avradım bu kim?
Haber. Benim lan. Kaçma.
Mahmut sana bir yere gösterecektim. Bir duraydın ya. <laughs> Şerefsiz bir şey.
Hmm.
Bu- Buraya nasıl girdin lan?
Mahmut yukarı çıksana be.
Kanki burası hiç aklına gelmiyor.
Yo.
Yo diyor, koşa koşa geliyor amına.
Oğlum nereye gideceğim başka?
Adam busla yukarı çıkmış birader.
Değil mi? Adam bu ağaca çıkmış amına koyayım.
Vallahi ya.
Aa inmişsin lan piton.
Tabii.
<laughs>
Sen neredesin? Hala orada mısın?
Diablo sen nasıl girdin lan oraya?
Bak girdik bir şekilde ya.
Merdivenden mi şey kaydıraktan mı?
Ha,
He, dondurmacı tezgahındasın ha.
e, aynen.
Ne bana bir İtalyan karamel vanilya versene.
Tamam kanka.
Görüyor musun beni?
Evet.
Şimdi bir şey soracağım.
Gel gel.
Dur.
Burada T'ye haksızlık olmuyor mu?
Evet.
Evet.
Oluyor. Bence iki tane T olsun kanka.
Yani ağaç hayır.
Olabilir kanka. İki tane olabilir ya.
Hayır iki tane gerek yok da a- ağaç da bence şey yani çıkamaz hiçbir türlü.
Bence de abi yani. Ne kim niye acil çıkıyor?
<laughs>
Mahmut beni burada öldür, iki yüz lira IBAN'la. Bu çocuğu ölüyordum amına koyayım.
Allah.
Bahadır.
<laughs> Eee kanks.
Bahadır. S V çift aç kardeşim hemen no kill'e baş.
Orospu
Açık mı?
Yazıyor, yazıyor şerefsiz.
çocukluğu yapma, bir şey yapma.
<laughs> Ne oluyor?
Ya siktir git, sikerim babanı. Ya amına koydum bunu eşeği.
Siktir git abi.
Şerefsiz ya.
E iki yüz lira.
Evet.
Ya siktir git.
iki yüz lira. İ- İban'a atayım mı kanks?
Ne koyayım? Akın da nerede şey var oraya saklanıyor ya.
Musa oğlum lan.
Niye öyle bir orospu çocukluğu yaptın?
Kanka sen piçlik yaptın. Ben de piçliğinize karşılık piçlik yaptım.
Mahmut nasıl görmüyorsun lan?
Kanka ben buraya giremiyorum.
Oraya girmeyeceksin ki.
Aga, a-
Babalar tahliye kanka.
O piçi de gördüm.
Lan aç orayı.
Piton sıkıştın kanka.
Ya.
Tamam, dur öldürme.
Kanka oyunu sıfırla. <laughs>
Dur doğru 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 çok iyi dedin.
Öldürme rest
Kanka orospu çocukluğu yapma.
T, T geç ben. T geç.
Dur dur hayır hayır. Ha tamam.
Dur. C T geç.
Şimdi geçin kanka.
Ben T'deyim. Süre normal mi?
Oo, çok iyi ya.
Tamam ben de Görkem'le beraber T'de olayım.
Bence tek T yetiyor ya.
Tamam aynen yukarı çıkanları da öyle öldürürüz.
Evet.
Evet Resat.
Aynen.
Çok mantıklı.
Resat. Ya şu chat'i de kapatın sikeceğim belanızı ha.
Tamam tamam çok mantıklı.
Ne chat lan?
Ne chat'i lan?
Yine iki kişi var.
S V chat.
Yine iki kişi var.
Kapattım onu az önce açıkmış kanka.
Kanka yine iki kişi var.
Tamam onu bilerek yaptım.
Arkadaşlar nasıl gidildiğini buldum. <laughs> Bak bak.
Evet oraya basıyorsun.
Biliyorum.
Evet.
Oha ne aldım.
Ne oldu lan?
Nereye gidiyorsun amına?
Birkan elime bak.
Siktir nereden aldı?
Hmm.
<laughs> Bilmiyorum orada var.
Adamda molly var kanka.
Bug'a girdik. Kanka S V chest'i aç.
Hayır.
Bug'a girdik. S V chest'i aç.
Aha çıktı lan geliyor. Aa, aa. Çıkamadı dur çıkamadı tamam.
Çıktı mı kanka?
Ben bug'a at, beni sana attı da kapı bekliyorum bu arada.
Mahmut ben neredeyim amına? Hmm.
Çıktınız mı siz?
Hayır hayır. Bir bug'a girdik de tam düzelttik. Kapatabilir.
Yok yok normal kapıdan çıktınız mı?
Yok hayır daha açılmadı.
Bak bak Görkem.
Çıkacaklar şimdi.
Görkem. Görkem. Şuraya bak görüyor musun?
Bakıyorum. Hayır.
İlk iki ölen kişi gidiyor tamam mı?
Nasıl görmüyorsun ya?
Kanka molotof attı her türlü çıkacak.
Yürüyün gidin lan buradan. Ay!
Tamam birinci kişi İso.
Orospu çocukları gözüküyor mu buradan?
Elin gözüküyor gerizekalı. Yarak yarak hareket ediyorum.
Harbi.
Tabii efendim.
Vay amına.
Gel kanka yukarıda illa, illa bir ibne vardır.
Sen ben
Ya bu kesin pi- pi- şey açtı ya.
Kanka yayın açabilirim istiyorsanız.
Monak açtı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yayında gözükmeyen açmışsındır.
biri orada. Bak. Biri burada işaretledim.
Gerizekalı benim görmediğimi sen nasıl göreceksin amına?
Biri en üst katta. Çatıda var. Çatıda var. Gördüm kafasını.
Gel o zaman çatıya yürü.
Geliyorum. Piton.
<laughs>
<laughs>
Oha yeni bir yer keşfet.
Bakın nerede amına?
Neredesin? Allah belanı versin. Amına koydum zombisi, aklım gitti amına. Selamun aleyküm.
Ben oğlum herhalde ben gezdim.
Görkem burada.
Öl tam öldür.
Çatıdayım ya ben. Görüyorum.
Nerede abi?
Selamun aleyküm kardeş.
Ne oluyor lan?
<laughs> Beni çatıya buslasana bir daha.
Ha.
Niye ö diğeri de mi orada?
Yok yok, çatıya çıkınca aşağıya görebiliyorsun ya.
Ya bu sak Mahmut saklanıyordur. Mahmut hareket etme. Kim bilir hangi aracın neyinde.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Mahmut.
Hı,
Neredesin?
bilmem. Şey biliyordur Birkan.
Nereden bileyim amına koydum onu iş.
<laughs> Bilmem.
Oğlum bu kapıymış lan, ananı sikeyim.
Aa, bir yer var.
Sen girersen.
Mahmut ne oldu lan, sesin gitti.
Kanka saklanıyorum.
Aa tek kalmış bu.
Evet.
Map'te saklanacak bir yer yok ya.
Bugün ne siktiler lan bizi.
Eyvallah.
Eyvah.
Göster size.
Bir de Icardi abim ilk golü atmıştı. Olsun Van'dan ara ona.
Hı. Ben olsam vermem. Üç bir yenildiler.
Fark eder mi oğlum, o biri de Icardi attı. Ama kötü oynadı Icardi ya.
Evet. Arda çok kötü şey e, Ke- Arda diyorum ya. Kerem çok kötüydü. Çok pas veremedi.
Kanka pek Kerem'lik bir durum da yoktu aslında. Sergio Oliveira bitirdi amına koyayım bizi.
Aman o koydum ya. Orada öyle bir şey yapılır mı ya?
Anasını sikti yani oyunu. Nerede oğlum bu?
Ellemem.
Adam vallahi
Aa kapı. <laughs>
Dur öldürme öldürme tamam buldun.
<laughs>
Çıkartmam ki seni buradan.
Neredeymiş lan? Kime be?
Ama koydum.
Kanka ben geçtim T'ye. T'ye geçtim ben.
Aa kapı diyor bir de.
G T'ye geçti. Dur.
İso geç.
Sen nasıl öldün lan Piton?
İso geç. İso geç.
Restart. Aa.
Oğlum ben o odaya girmedim mi az önce amına koyayım?
Hayır.
Ne haber Piton?
Evet. İyi kanka senden de.
Piton bak burada var ya, bak bu E'ye basınca gidiyorsun kanka. Benim ananı avradını.
Aman o koyduklarım tipe bak.
Ne yaptın lan?
Oğlum korkunçlar bir de amına koyayım.
Ya bug'da kaldık yine aynı anda bastık ya.
Tamam, S V T seçersin.
<laughs> Ya.
Ama kapatırsın geri.
Evet.
Gitti.
Tamam ben girdim kanka içeriye.
Basıyorum ona.
E'ye bas direkt.
Dur bekle ben de basayım.
E basacaksın direkt.
Ha.
Ne haber keke ya?
İyi kanka, senden ne haber?
Kanka bir şey diyeceğim. on dakika bir tık uzun değil mi? İki kişi için.
Uzun kanka.
Hangisini beğendin?
Kesin.
Hepsi olmaz ama hepsi çok para.
Oğlum nereye gittin ama?
altı tane mi yaptın?
Buna bassam tekrar ışınlanıyor mu ben?
Aşkım çok para. beş yüz lira bardağı verir miyim ben? Geri zekalı mıyım aşkım?
Altı tane.
beş yüz lira.
Açın lan kapıyı.
Tamam mı?
Aşkım beş yüz lira bardak.
Açıyorum.
Tamam.
Ama ya.
Kanka ama o çok eğlenceli ya.
İyi açak abi.
Vurma lan vurma.
Ya.
Buna koydum maymunu.
Aa, ne yapıyorsun ya sen burada?
Nerede buldun?
Kanka bu gizli yer var ya şu tam girişte.
Üç. Çok gizliymiş amına koyayım.
Kırma lan camları.
Sana ne kardeşim Allah Allah.
Kırılan cam olsa be kardeşim.
Oy.
Of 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 of. Yakın beyler.
Gel sandalye değişelim, ver onu bana.
Yok yok ben
Altıma sıçtım. Altıma. İso. Aa.
Anladım kanka nerede olduğunu.
Sonra yakınından geçti.
Anladım. Anladım anladım.
Siktir git lan.
Görkem.
Ha?
Görkem.
telefon.
Sen şimdi alırım.
Neler
Amına koyayım.
<laughs> Adamı sünnet ederiz böyle.
Kekem. <laughs>
Mahmut niye böyle bakıyor kapıya ya?
<laughs> Oğlum söyleme.
Yani info ver, info info.
Kanka havuzda değil.
Anlamıyorum ki yerine.
Tamam kanka.
Havuz değil lan orası.
Havuzda değil gerçekten ama.
Ben de değil dedim oğlum, aksini iddia ettim mi?
Bu Mahmut yine kötü saklandı.
Aa, seslere bak nasıl ses geliyor. <laughs> Oha çok yakın ha.
Sen öldün mü?
Öldüm ya.
<laughs>
Bıçakladılar beni.
Çok iyi.
<laughs> Bak çok doğru söylüyor.
Ye- yengeme katılıyorum.
<laughs>
Yengeme katılıyorum.
Ayıp amına koyayım ya. Uzaylıların yanında ayıp olmuyor mu aşkım?
Çok kötü. Çok kötüsün.
Kavga mı edelim?
Neredesiniz lan?
Harbi kimse yok
İbineler.
Kanka
kanka.
Diablo ses çok ses geliyor sana ya.
birinde kapı var ama hangi kapı?
<laughs>
Ha kapı değilmiş.
Nerede yaşıyorsun?
Allah.
Kimler yaşıyor şu an?
İnşallah bu otobüste
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
biri yok.
<laughs>
O
Biri varsa
Sana bir şey diyeyim mi? Haritadan gördüm kanka. Harita kırmızı oldu.
İso
Şu an bir tek Mahmut hayatta. <laughs> Görkem'le İso'da öldürmeye çalışıyor.
kaçtı?
Şey, Piton'la İso'da öldürmeye çalışıyorum.
Onlar yaşıyor mu?
Bu ikisi ebe. Biz saklanıyoruz.
Biz, adam, biz adamı götünden bıçaklarız abla, ne anlatıyorum be abi.
Bunlar saklanıyor. Bizim
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> hepimizi bıçakladılar, ebelediler.
Ne anlatıyorum ben abla?
En son Mahmut kaldı şu an. Mahmut'u bıçaklamaya çalışıyorlar.
Bir tane bir polis aracı vardı.
<laughs>
Ha.
Allah Allah.
Mahmut kaç. Mahmut kaç.
Kanka senin baban neydi? Eski <laughs> özel kuvvet miydi?
Özel, özel harekat.
Ya özel harekat aracına git bak kanka. <laughs> Özlemiştir baba.
Ha, selamünaleyküm.
<laughs>
Ananı sikeyim. <laughs> Ya ayağım takıldı ya.
Ben...
Diğer map.
Ayağım takıldı.
Aa, orada mıydı?
Yer mi?